Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyuna Piper'ın ikinci aksesuarı geldi. Bunu bilmem yok herhalde. Güdümlü mermi. Şimdi biz bunu bu Piper'ın ikinci aksesuarının çok bug'ı var. Ve ben de size bu Piper'ın aksesuarının birkaç tane bug'ını göstereceğim. Ne yapalım? Şuradan hatta ikinci şeyini seçelim. Ne olabilir? Mortis. Hemen deneyeceğim şöyle. Yapamadık. Bir dakika. Evet, ben yaptığım zaman başlatayım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi size gösteriyorum, bakın. Böyle ya. Bunu bastım, bakın. Aynı ama hiçbir şey yapmıyor. Şimdi her gelelim ultisine bunun. Mortis'in ben ultisini doldurayım. Öyle karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Aksesuarsız Mortis. Normal atışı böyle yarasa. Ben şimdi yine ulti doldurup yine geleceğim karşınıza. Evet arkadaşlar, doldurdum. Az önce gösterdim. Şimdi buna basıyoruz. Ultimizi açacağız. Bakın, Piper mermisini attı. Gerçekten çok garip bir şey. Bakın hatta şöyle yapınca hiçbir şey değişmiyor. Bu da böyle bir bak. Bir de bunu şöyle deneyelim şuna. Pem'e deneyelim. Olmadı. Çıkış diyoruz. Oldu galiba. Bakıyorum. Aynen. Pem'in normal atışı. Aksesuarlı atışı. Ha. Önden Piper mermisini atıyor, arkadan normal mermi. Bir de ben bunu şey deneyeceğim. Ultisini doldurup da atacağım. Bakalım nasıl bir şey değişecek mi değişmeyecek mi diye. Doldurdum. Kaç? Tamam. Aksesuara bastım. Ana! What? <laughs> Oha! Yuh! Az önce ne oldu? Oha! Az önce olanları gördünüz mü? <laughs> Oha! Bir daha yapacağım, bekle. Oy, o ne?
Pam'in taret'i gitmiyor. Farklı bir taret gidiyor. Oh my god. Ben bunu adama mı açacağım? Ne yapacağım? <laughs> Bir dakika, ne kadar vuracak? Ha, botun ama AFK durması gerekiyor. Şöyle. Bir şey olmadı. Abi çok garip. Neyse çıkalım. Çok garip. Oha. Sonra şuna yapalım. Cin. Oldu mu? Bakalım. Oldu. Cin normal atışı. Şimdi atışı. Aa, Piper lan bildiğin. Peki Cin ultini doldurup şey yapalım bir de. Ben burayı keseyim. Ultini doldurun hemen karşınıza geleyim. Evet, Cin'in şeyini doldurdum. Kesin yine Piper açacak. Abi Cin mesafesi o kadar değil. Ayo. Aa, ben şeye basmadım. Aksesuara dur. Bastım. What? Bir dakika, bunu bir daha deneyeceğim. Ne oldu orada? Orayı ben göremedim az önce. Cool. Ben bunu yapıp son bir defa deneyeceğim. Eğer yapamazsam durdurup geleceğim. Yaptım. Şimdi şöyle ultimizi bir dolduralım. Şunu da öldürelim. <laughs> Çok iyiydi. Bastım aksesuarıma. Adamın ama açıkta durması gerekiyor. Şu. Oo, işlemiyor. İçinden geçiyor. Oo. Geldim arkadaşlar. Buradan Piper'ı kime deneyelim? Tik. Hemen hızlıca girdim.
Yaptık. Normal atışı. Böyle atışı. <laughs> Böyle lan. Oha. Ben bir de ultimi doldurup şey yapacağım. Nasıl olacak böyle? Attı. Ana bak yine içinden geçiyor arkadaşlar. Peki Piper'ın şeyini yukarıdan mı attı? Yani adam atacağım da. Yukarıdan mı gidecek yoksa normal vuracak mı, içinden mi geçecek? Abi şu Piper'ın aksesuarı var ya. Oyunun her şeyini değiştiriyor. Son bir tane daha. Ha. Şöyle yaptım. Atıyorum. Evet. Yine o içinden geçti. Adamın. Şöyle. Kim olabilir? Carl. Hızlıca yaptım. Oldu. Normal atışı. Böyle atışı Piper. Bakın gördüğünüz gibi kazma yok. Buna basarsak bas diyor ama olmuyor. Bu niye parlıyor lan? Gerçekten acayip garip. Abi kazmam yok. Kazmam yok. Kazmamı verin bana. Ne parlıyor abi? Allah Allah. Aksesuar zaten etkin diyor. Bana 1 milyon defa basarsın. Hala etkin. Kazmam yok. <laughs> Neyse. Kazmam yok oldu. Aklıma acayip deli bir şey geldi. Jackie. Nasıl olur? Bakalım olur mu? Ben yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Jack'in normal vuruşu. Şimdiki vuruşu. Aynen bir şey olmadı. Bir de ben bunu aks şeyine deneyeceğim. Ultisi. Of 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 of. <laughs> Aa! Bakalım. Bastım aksesuarıma. Ulti atıyorum. Bir şey olmuyor. Yani. Şimdi ise Piper'da şöyle ne olabilir? Aprimo. Aprimo. Ben bunu yapıp geleyim. Arkadaşlar yaptım. Aprimo normal vuruşu. Şimdiki vuruşu. O. Bakın. Abi bakın. El Primo'nun zıplatan şey gibi oluyor aksesuar bakın. Zıplatıyormuş gibi ama zıplatmıyor. Bakın şimdi Piper'ın şeyini açacak. Bir dakika adam gelsin. Şöyle. <laughs> 277. Bir de ben bunu ultisiyle şey yapayım. Tamam, ultimi doldurdum. Bastım. Zıplıyorum. Ha, bir şey olmuyor. Tamam. Bir sonrakine geçelim. Bu son olsun arkadaşlar. Bir hemen yapamadık. Bakıyorum. <laughs> Yapamadık zaten. Aynen. Çünkü bir gözüktü. Abi yapamıyoruz ya. Bir hemen geliyor. Ötekiler biraz da başladı. Bir acayip hızlı geliyor. Abi söyleyeceğim. Bak şu Brawl Pass'i kilitli diye bir şey gelsin abi ya. Valla. Dokununca girmesin Brawl Pass'e. Yapamıyoruz ya. Al işte vallahi söyleyeceğim ya şu oyunu. Hemen. Yaptık mı bilmiyorum onu. Yaptık. Bir normal atışı. Şimdiki atışı.
Ama basınca şey oldu. Piper'ın yolda böyle diye böyle bir farklı ses çıkar ya. Onun gibi oldu. Hemen ben şuradan ultimi doldurayım. Abicim tamam. Ultimi atıyorum. Oha. Abi o ne? Kardeşim o neydi? Abi o ne? Abi. Bir dakika. Hayır. Aksesuar etti ya. Abi biz daha zor yaptık zaten. Ya hemen oldu mu olmadı mı? Ya bak oyun vallahi söyleyeceğim sana. Tövbe yarabbim. Tamam. Yaptık galiba. Aynen. Şöyle bir daha göstereyim. Şimdi hemen biz bir ultimizi iyi dolduralım. Tamam. Bakın. Göstereyim. Bakın. Ultisi bu kadar. Basıyorum. Bakın şöyle bir şey oldu. Şimdi ben bunu atıyorum. Bakayım. Şunu atıyorum ben. Rosa'ya. Abi atamadım ama. Bir yerinde dursanız. Ama tamam. Son bir tane kaldı. Bunu çok değerli kullanmam lazım. 539. Yani çok da bir şey değil. Hatta hiçbir şey yani. 539 ne demek abi ya. Neyse. Bu video bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.